Merhaba değerli arkadaşlar. Çimento sektörü ile alakalı total bir değerlendirme yapıyorum. Bu videoda daha çok temel olarak çimento sektörünü inceleyeceğim. Bu sektördeki teknik görünüm nedir? Ona da bir kısaca bakayım. Gördüğüm kadarıyla son iki hafta toparlanma çabaları var. Detaylarına bakalım. Şurada kalın çizgi, şu çizgi ile belirlenen bir seviye var. Bakayım, orası on üç bin iki yüz civarı. Bu on üç bin iki yüz seviyesi yukarı aşılırsa trend yukarıya doğru ilerleyebilir. Yeni alımlar gelebilir diye düşünüyorum. Burası direnç olmak üzere bu sektörü takip edebiliriz. Bu grafik xtast denilen çimento taş toprak endeks grafiği. Değerli arkadaşlar, burayı uzatmayacağım. Teknik olarak on bin seviyesinden on üç bin beş yüz seviyesine kadar bir hareket var. Burada bir düzeltme var ve önümüzde on üç bin iki yüz seviyelerinde kuvvetli direnç var. Buralar aşıldıktan sonra eğer aşılırsa on beş bin seviyelerine kadar çimento sektörü endeksi yükselebilir. Oralarda bir direnç söz konusu. üç aylık bilançolar bekleniyor ama tarihine bir hayli zaman var. Şu an Mart ayını geçirdik. Bilançolar esasen biliniyor fakat biz bilmiyoruz. Böyle bir karanlık kör noktada bulunuyoruz. Bakacağız. Elimizde yıl sonu bilançoları var. Onlarla yetinerek analizlerimizi yapmak durumundayız. Şöyle açıyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz sene yapmış olduğum bir tablo var. O elime geçti. Denk geldim kendi Excel sayfalarımda. Onu kullanarak benzerini yaptım ve ikisini karşılaştırarak oran analizleri üzerinden çimento sektörünü değerlendireceğim. Evet, bu iki tablo bizim için önemli. iki bin yirmi iki yılı ve iki bin yirmi üç yılı tabloları. Burada bir takım oranlar var. Aktif devir hızı, aktif karlılığı, öz kaynak karlılığı, esas faaliyet karı. Burada stok devir hızı ve stok devir süresi bulunuyor. Bir de asit test oranı geçen sene yapmışım. Bu sene onu yapmadım. Gerek yok. Onun yerine yatırım karlılığı çalıştım. Bunlar üzerinden değerlendirme yapacağım. Bazı arkadaşlar bana beni de sıkıştırmak için biraz soruyorlar. İşte Afyon Çimento, Afyon'a bakar mısın, nasıl? Şimdi ben de cevap veriyorum. Ne kadar soru soranın isteğine uygun cevap verdiğimi bilemiyorum. Kimi arkadaş Bursa'yı soruyor. Ben ona da cevap vermeye çalışıyorum. Fakat karşıdaki kişi acaba nasıl bir tepki gösteriyor onu da bilemiyorum. Fakat ben objektif değerlendirerek cevaplamaya çalışıyorum. Burada net olarak rakamlar ortada. Şimdi Afyon Çimento'da geçen sene, geçen sene ile bu seneyi bir karşılaştıralım önce.
Aktif devir hızı sıfır dokuz, bu sene sıfır altı. Evet, burada bir gerileme var. Aktif karlılığı geçen sene sıfır yirmi üç, bu sene sıfır yirmi üç. Bu aynı durumda. Öz kaynak karlılığı geçen sene sıfır yirmi sekiz, bu sene yine sıfır yirmi sekiz. Evet, Afyon Çimento'da bir stabilizasyon var. iki bin yirmi iki yıl sonu bilançosu ile iki bin yirmi üç yine yıl sonu bilançosu arasında oranlarda benzeşme var. Stok devir hızı burada beş, beş buçuk civarı, burada sekiz buçuğa yükselmiş. Stok devir süresi altmış beş gün, burada kırk iki gün. Evet, Afyon Çimento bu şekilde. Şimdi bir de bu Afyon Çimento'yu bu yıl kendi içerisinde diğer sektör hisseleriyle karşılaştırmamız lazım. Aktif devir hızı dedik sıfır altı. Diğerlerinde neymiş ona bakalım. Akçansa'da bir bu. Bobet'te bir buçuk, Bursa'da sıfır nokta dokuz aşağı doğru gidiyor. Burada en düşük aktif devir hızı Afyon'da. Aktif karlılığı bakımından sıfır yirmi üç oranı bu Akçansa'da sıfır on altı daha düşük. Bobet'te sıfır otuz iki. Bunları bu şekilde aşağıya doğru karşılaştırma imkanı var. Anlayacağınız hem geçen seneye göre geçen sene bu sene karşılaştırabiliriz, hem de bu sene kendi içinde birbirleriyle karşılaştırabiliriz. Sonuçta geçen sene çok iyi gördüğümüz kağıtlar olabilir ama bu sene aynı kağıtlar o kadar iyi olmayabilir. Veya geçen sene kağıt pek hoşumuza gitmiyordur. Bu sene o kağıdı beğeniyor olabiliriz. Bunları ortaya koyacağız. Böyle bir çimento analizi de ben yapan görmedim. Umarım bu analiz çok işinize yarayacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Size böyle güzel bir içerik sunmaya çalışacağım. Elimden gelenin azamisini yapmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, şimdi burada aktif devir hızı ve aktif karlılığını karşılaştırdığımda bu rakamlar içerisinde en göze batan şirket Bobet gözüküyor. Şimdi aktif devir hızı bir buçuk Bobet'te, Konya'da yine bir on beş, birin üzerinde bunlar. Akçansa'da bir, diğerlerinde sıfırlı rakamlar. sıfır doksan, sıfır elli, sıfır yetmiş iki, sıfır altmış bu şekilde. Aktif karlılığı yine burada Bobet'te sıfır otuz iki yüksek gözüküyor. Bu Oyak Çimento'da en yüksek sıfır kırk iki, Göltaş'ta sıfır otuz bir. Evet, bu şekilde bu ikisini karşılaştırdık. Şimdi bunların yorumlarını da yapacağız. Bu aktif rakamları daha çok şirketin operasyonel faaliyetleriyle alakalı, yönetim kapasitesi iyi yönetilip yönetilmediğiyle alakalı, daha çok şirket yönetiminin dikkat edebileceği değerler bizim için burada öncelik öz kaynak karlılığı olabilir. Bunları karşılaştıralım. Burada geçen sene Afyon'da öz kaynak karlılığı yüzde yirmi sekiz imiş. Bu sene yine yüzde yirmi sekiz. Bir değişiklik yok Afyon'da. Akçansa'da öz kaynak karlılığı geçen sene yüzde elli beş iken bu sene yüzde on sekize gerilemiş. Evet, Akçansa öz kaynak karlılığı bakımından adeta çökmüş diyebilirim. Ondan sonra devam edelim. Bobet'te yüzde yirmi üç olan Öz kaynak karlılığı bu sene yüzde otuz beşe yükselmiş. Burada yükseliş var. Akçansa'da ise düşüş vardı. Bursa Çimento'da yüzde kırk üç olan öz kaynak karlılığı bu sene yüzde on dokuza gerilemiş. Evet, bu da çökmüş. Ben buna çökmüş diyorum artık, başka nasıl izah edebilirim? Çimsa öz kaynak karlılığı yüzde yetmiş beş iken bu Çimsa'da yüzde on bire gerilemiş. İnanılmaz düşükler var. Geçen sene biz çimentoları incelemiştik ilk üç ay içerisinde. Üzücü bir deprem olayı da gerçekleşmişti. Daha sonra üç aylık altı aylık bilançolar açıklandığında diğerlerini de sırayla listeye aldık ve yıl içerisinde Göltaş'ta çok büyük bir potansiyel gördüm ve Göltaş bu potansiyel gereğince çok güzel primler yaptı. Şimdi geldiğimiz noktada Oyak Çimento, bu da el değiştirdi. Oyak grubundan çıktı. Yabancı bir gruba devir edildi. Şu geldiğimiz noktada bakarsak genel tabloya her ikisini karşılaştırdığımızda benim şu ana kadar baktığım kadarıyla burada Bobet biraz öne çıkıyor. Oyak'ta oldukça sağlam gözüküyor. Göltaş'ta burada yine dikkatimi çekti. Diğerlerinde pek içimi ısıtmayan bir görünüm var. Esas faaliyet karına bakalım. Bu da yine şirket yönetiminin kendisinin özellikle dikkat edebileceği kendi başarısı açısından karşılaştırabiliriz. Burada esas faaliyet karı geçen sene yüzde yirmi yediymiş Afyon'da. Bu sene yüzde yirmi seviyesinde. Biraz gerilemiş burası. Afyon'da diğer oranlar benzer giderken esas faaliyet karında gerileme var. Akçansa esas faaliyet karı yüzde on üç iken bu sene Akçansa yüzde on beş, iki puan artırmış ama diğer önceki rasyolar burada oldukça geriye gidiş gösteriyordu. Burada iki puan fark var. Bobet'te esas faaliyet karı yüzde on iki imiş. Bu yüzde yirmi ikiye yükselmiş. Bobet'teki bütün değerler zaten geçen seneye göre yukarıya doğru gitmiş. Bursa Çimento esas faaliyet karı yüzde otuz bir iken bu sene yüzde yirmi beşe gerilemiş. Evet, Çimsa yüzde dokuz. Geçen sene bu yüzde on sekiz imiş. Burada dikkatimi çeken bir nokta stok devir hızı ve stok devir süreleri geçen sene ile bu sene karşılaştırdığımızda, daha doğrusu bu sene dediğim iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç yılı. Bu sene dediğim iki bin yirmi üçü analiz ettiğimiz için o bilanço. Bu iki yıl arasında stok devirlerinde, sürelerinde kısalma var. altmış beş gün Afyon'da stok devir süresi bu kırk iki güne düşmüş. Akçansa'da elli gün kırk güne düşmüş. Bu şekilde gidiyor. İşte Çimsa'da altmış gün imiş. Burada altmış üç gün. Çimsa'da bu eşdeğer vaziyette. Göltaş'ta elli altı gün, burada elli iki gün. Bu şekilde gidiyor. Oyak'ta yüz yedi gün iken altmış dokuz güne düşmüş. Çoğunluğunda stok devir süreleri azalmış ve bunların stoklarında da artış olmadığını gö-, gözlemledim. Bunların hasılatları da aşağı yukarı aynı kalmış. Tabii bu enflasyon düzeltmeli bilançoları esas alarak Böyle sonuç çıkıyor. Bunların sonucunda burada çimentolar içerisinde hangi kağıdı tercih edeceğiz? Değerli arkadaşlar, öncelikle şu konuda uyarmak istiyorum. YouTube platformunda bir takım kişiler, bunlar piyasa profesyoneli diye geçiyor. Kendilerini öyle tanıtıyorlar veya başkaları onları o şekilde tanıtıyor. Kişiler önerilerde bulunuyor. Çimsa alın, kimisi Nuh Çimento alın gibi hisse adı vererek bu piyasa profesyoneli, yani adamın adında profesyonel kelimesi var. Adam piyasaya iyilik yapmak için öneride bulunmaz. Bunlar profesyonelliğin gereği kazanç karşılığında bu tür önerileri yapabilirler. Dolayısıyla ben bu kişilere şahsen güvenmiyorum. Ayrıca aracı kurumlar var. Aracı kurumlar da yine aynı şekilde bazı hisseleri öneriyorlar çimentolardan. Onlara da pek güvenemiyorum çünkü bir çimento hissesinde yüklü pozisyonda terse yakalanmış olabilirler. Gelen bilançoları beğenmemiş olabilirler. Çıkamıyorlardır. Hacim yoktur kağıtta. O nedenle piyasa yapıyor olabilir o aracı kurum. Dolayısıyla aracı kuruma da pek güvenmem. E ne yapacağız? Şu tablolara bakacağız. Kendimiz kararlarımızı vereceğiz. Bizim buradaki yaptığımız yorumlara uygun önerilerde bulunan piyasa profesyoneli veya aracı kurum varsa onlara ben şahsen güvenirim. Ama benim burada özellikle olumsuz baktığım kağıtlar varsa ve adam bunları özellikle öneriyorsa ona pek güvenemem. Varsa bir açıklaması, izahı, bana onu da yapması gerekir. Şimdi ben burada size sadece iki tane tablo gösterdim ve bu tabloları burada siz donuk bir şekilde gördünüz. Fazla bir hareketlilik yok. Fakat bir çalışma yaptım bu videonun öncesinde. Bu tabloları biraz açtım. Şimdi aşağıya doğru geleceğim ve aşağıya doğru size buradaki rakamların mukayeselerini göstereceğim. Evet, geliyorum aşağıya doğru. Şimdi şurada bir karşılaştırma var. Şurası bizim makul değer tablomuz arkadaşlarım. Bu da öz kaynak karlılığının iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılı karşılaştırması. Bunu bu biraz evvel yukarıda gösterdiğim tablodan aynen aşağıya alıyorum. Benzer olması lazım. Rakamlarda bir farklılık olmaması gerekir. Öz kaynak karlılığını şurada oransal olarak da sizlere gösteriyorum ve burada o şirketlerin makul değerleri var ve fiyat potansiyel seviyeleri var. Şimdi bu öz kaynak karlılığı bakımından biraz evvel yukarıda incelemiştik. Pozitif iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe yüzde yirmi üçten yüzde otuz beşe bobet karlılığını artırdığı için yüzde elli ikilik bir artış göstermiş. Öz kaynak karlılığında bir de Konya'da yüzde yirmi üçlük öz kaynak karlılığında artış var. Diğerlerinde bakın hepsinde eksi. Bu şeyde bir değişiklik yok Afyon'da. Akçansa'da yüzde altmış iki.
Bursa Çimento'da yüzde elli beş virgül seksen beş öz kaynak karlılığında düşüş var iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe. Göltaş'ta yüzde otuz üç virgül doksan altı, Nuh Çimento'da yüzde yirmi, Oyak Çimento'da yüzde on altı. Bu Limak Doğu Anadolu Çimento'da bunda bilanço açıklanmadı. Yıl sonu bilançosu açıklanmış değil. Orada makul değerimiz on beş virgül yedi T L, hisse fiyatı burada yirmi dokuz virgül on altı T L, eksi kırk altı virgül on altı negatif potansiyel öngörüyorum burada Limak'ta. Diğerlerindeki durumlarda burada Bobet'te yüzde kırk virgül seksen beş potansiyel var. Bursa Çimento'da yüzde yüz sekiz virgül elli dokuz. Fakat Bursa'da görüyorsunuz öz kaynak karlılığı yüzde kırk üçten yüzde on dokuza gerilemiş. yüzde elli beş virgül seksen beş düşmüş. Dolayısıyla önümüzdeki sene belki de bu makul değerimiz aşağıya gelebilir. Buradaki potansiyelini kaybedebilir. Piyasada böyle bir ön beklenti olduğu için buradaki yüzde yüz sekizlik potansiyelin çalıştırılmaması, piyasa tarafından bu potansiyelin kullanılmaması söz konusu olabilir. Başka bir ifadeyle bu sektöre para girecekse önce beklentilere göre iyi durumda olanlara para girecek. Potansiyeli yüksek olsa bile o kağıt ikinci, üçüncü planda kalabilir. Önce nereye para girecek, daha sonra nereye girecek? Bu şekilde bir sıralamaya koymamız lazım. Şuraya baktığımızda Bobet öz kaynak karlılığında yüzde elli iki artırmış. Konya yüzde yirmi üç artırmış. Bobet'te yüzde kırk, bir de potansiyel var. Hem öz kaynak karlılığını artırıyor yüzde elli iki oranında hem de hissenin potansiyeli yüzde kırk seksen beş. Burada bir fırsat var. Evet, başka Konya yüzde yirmi üç artırmış öz kaynak karlılığını ama potansiyel eksi beş virgül kırk dokuz hisse potansiyeli. Daha doğrusu seviyesinde, yani hisse olması gereken değer civarında öz kaynak karlılığını artırmış. Bu da artısı. Alınmaz mı? Alınır. Konya'da alınır. Bir miktar yukarıya gidebilir. Eksi potansiyel kazanacak şekilde eksi potansiyel kazanabilir ama ederinde olduğunu aşağı yukarı bileceğiz. Ama öz varlık karlılığını artırdığı için de burada bizim için değerli. Ama Bursa Çimento bu biraz içimizi burkuyor. Hele Akçansa yüzde altmış yedi virgül yirmi yedi düşürmüş. Dolayısıyla bunlar benim için arka planda kalır. Aşağıya doğru gelelim arkadaşlar. Videoda uzuyor. Video uzadıkça videoyu düzenlemek ve YouTube'a yüklemek çok zor oluyor. Video ağır yükleniyor. O nedenle kendimi de şuraya köşeye resmimi koymuyorum. Buraya kendimi koyduğum takdirde videonun yüklenmesi aşağı yukarı on beş yirmi dakika daha gecikiyor. Dolayısıyla bu şekilde anlatıyorum. Video uzun olduğu için kendimi şu köşeye koymadım. Evet, şimdi burada esas faaliyet karı. Burayı biraz daha kısa keselim. Çünkü Anlaşıldı galiba bazı şeyler. Esas faaliyet karında Akçansa'da yüzde on beşlik bir artış var. Bobet'te yüzde seksen üçlük bir artış var. Göltaş'ta yüzde otuz birlik bir artış. Oyak Çimento'da yüzde dörtlük. Burada da Bobet yine öne çıkıyor. Esas faaliyet karı artışında. Yine Bobet'te hem esas faaliyet karında yüzde seksen üçlük artış göstermiş işletme hem de hissede yüzde kırk virgül seksen beşlik yukarıya doğru bir potansiyel mevcut. Esas faaliyet karı daha çok burada şirket yönetiminin operasyonel başarısını gösteriyor. Aşağıya doğru inelim. Şimdi yine operasyonel kısımla çalışmalarla alakalı aktif devir hızı ve aktif karlılığı gibi burada karşımıza oranlar çıkıyor. Bunları da topladığımızda burada yine Bobet'te yüzde on birlik aktif devir hızında yükseliş var. bir virgül otuz beşten bir virgül elliye yükselmiş. Diğerlerinin hepsinde aktif devir hızında düşüş var değerli arkadaşlar. Afyon'da var, Akçansa'da var. Nuh Çimento'da yüzde kırk beş aktif devir hızında düşme, operasyonel yavaşlama var. Aktif karlılığı burada Bobet'te aktif devir hızı yüzde on bir arttığı gibi aktif karlılığı da yüzde yüz on üç virgül otuz üç artmış. yüzde on beşten yüzde otuz ikiye çıkıyor. Biraz evvel yukarıdaki tabloda bu rakamları zaten konuşmuştuk ama burada oransal olarak da görüyoruz. Aktif karlılığı burada Bobet'te yükselmiş, Göltaş'ta yükselmiş, Oyak Çimento'da yükselmiş. Oyak Çimento'da epey sağlam duruyor. Aktif devir hızı düşmüş ama aktif karlılığı yüzde kırk artmış. Diğer oranlarıyla birlikte değerlendireceğiz tabii ki. Evet, burada yeşiller Bobet, Göltaş ve Oyak. Burada yüzde yetmiş üç aktif karlılığında düşük olan birisi var. Hangisi o? Çimsa. Evet değerli arkadaşlar, biraz evvel dediğim gibi birisi size Çimsa alın, kurumumuz Çimsa'yı öneriyor falan derse muhakkak elinde Çimsa patlamıştır. Boşaltacak yer arıyordur. Evet, gelelim şimdi yatırımların karlılığına. Şirketlerin yaptığı yatırımların getirdiği karı hesaplamaya çalıştım. Orada da Afyon'da yüzde yirmi dört bu kar, yatırımların karı. Akçansa'da yüzde yirmi, Bobet'te yüzde kırk iki. Evet, en yüksek olanlara bakalım. Bobet'te yüzde kırk iki, Oyak Çimento'da evet yüzde kırk altı. Sadece bu ikisinde yüzde kırklık değer var. Oyak Çimento yüzde kırk altı, Bobet'te yüzde kırk iki. Bir de Göltaş'ta yüzde otuz ikilik bir yüksek oran var. Diğerlerinde yatırım karşılığını alamamışlar. Daha doğrusu düşük miktarda bu karşılıkları edinmişler. Bu konuda avantajlı olanlar Oyak ve Bobet olmuş. Değerli arkadaşlar, çimentolarla alakalı oranlar üzerinden yaptığım değerlendirmeler bunlar. Totalde bakarsak çimento sektörüne girecek olursam bir numaralı gözüme batan kağıt burada Bobet gözüküyor. Onun dışında sağlam olan ikinci bir kağıt daha burada çıkarmaya çalışırsam Oyak Çimento var, bir de Göltaş olabilir. Diğerleri fersah fersah kaçmam gereken kağıtlar. Özellikle benim elimde örneğin Akçansa olsa derhal satarım, onun yerine Bobet'e geçerim.
Fakat bu sizlere bir yatırım tavsiyesi değildir. Niçin değildir? Çünkü ben bunları teorik bilgi olarak anlatıyorum. Pratikte durumlar farklı olabilir. Bir kağıtta bir grup pozisyon alabilir. Alır kağıdı götürür. Ben Bobet sağlam derim ama adam götürür Akçansa'da spekülasyon yapar. Daha doğrusu manipülasyon yapar. Bobet yükselmeyebilir. O nedenle benim bu söylediklerim teorik bilgi, teorik destek sizler için. Ama pratikte biz bundan sonra hangi kağıdın yukarıya doğru gideceğine dair ancak teorik beklentilerimiz doğrultusunda hareket edebiliriz. Ama ben size bu konuda karışamam. Ben Bobet'i değerli buluyorum. yüzde kırk virgül seksen beşlik yukarı yönlü potansiyelini büyük bir fırsat olarak görüyorum. Ama tutar da Çimsa uçar gider, Bobet bir süre daha yerinde sayabilir. Fakat benim bu teoride yanıldığım anlamına gelmez. Bazı arkadaşlar beni mesajla sorguluyorlar. Bak diyorlar, sen işte örneğin Bobet dedin ama Akçansa gitti. Sen bu işi bilmiyorsun. Öyle bir yorum yapıyor. Ben bunlara kızmıyorum. Aksine bu tür yorumlara önem veriyorum. Çünkü oradan kendime belki bir ders çıkarırım. Topladığım bilgiyle mutlaka kendime yeni bir pencere, perspektif yaratabilirim. Dolayısıyla bunlar normal. Değerli arkadaşlar, bazı kişiler beni çok sevebilir. Bu yorumları aşırı beğeniyle karşılayabilir. Çok övücü sözler söyleyebilir. Bazı kişiler de eleştirebilir. Çok negatif şeyler söyleyebilir. Zaten istediğim de bu. Birileri çok aşırı övmeli, birileri de çok aşırı yermeli. Ancak o zaman bu kanal yürüyebilir. Dolayısıyla eleştiri yapanlara da kızmam. Evet, şimdi burada çimento sektörünü noktaladık mı? Belli uyarılarımızı yaptık. Tekrar söylüyorum, bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada biz sizlerle birlikte çimento sektörü üzerinde oran analizleri yaptık. Dolayısıyla burada şirketlerin operasyonel verimliliklerine baktık. Öz kaynak karlılığına baktık. Yatırımcılar için ne kalıyor? Esas faaliyet karına baktık. Şirket yönetimi açısından faaliyetler ne kadar başarılı, karlı? Stok devir hızlarına baktık. Bir önceki seneye göre devir hızlarında düşüş olduğunu, stok miktarlarında artış olmadığını söyledim. Bir de yatırım karlılığını listeye eklemiştim. Burada da şirketin yatırımlarının veya bizlerin şirkete yatırımlarının hangi şirketlerde daha iyi karşılık bulduğunu burada gözlemliyoruz. Bundan sonrası size kalmış. Evet, ben bundan başka size daha başka bir şey diyemem. Şuradan alın, şuradan satın gibi noktalar henüz burada bu platformda şu anda şurada müsait değil. Biraz evvel teknik olarak da bir yorum yaptık. Onu da tekrar edelim. Şuradaki siyah nokta, orası da on üç bin iki yüz seviyesi taş toprak endeksinde. Orası bir direnç noktası. Eğer orayı hacimli olarak kırarsa, bir miktar daha ilave talep geliyorsa burası şuralara kadar hareket edebilir.
Yani bir yüzde on daha şurada bir hareket alanı olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir düşüş trendi var. Orayı biraz şöyle açayım. Şurada bir direnç var. Bayramdan sonra ilk gün eğer piyasa negatif açılacak olursa zaten buradan yukarıya doğru gitmeyecek demektir. Burası kuvvetli bir direnç demektir. Şu bölge aşağı doğru gelebilir. Fakat o aşağıya geliş bir satış fırsatı değildir. Ben onu satış fırsatı olarak göremeyeceğim. Belki hisse değiştirmek için fırsat olabilir. Bayramdan sonraki ilk gün negatif açılış burada bir miktar daha piyasanın yatay negatif gideceğini bize gösterir. Daha sonra gelecek haberlerle hareket etmek üzere piyasa bekle gör yapıyor anlamına gelir. Yok, direktman yukarı açılırsa bir şeyler önceden fiyatlanıyor. üç aylık altı aylık bilançoları biz bilmiyoruz. Bilenler buna göre hareket ediyor anlamına gelebilir. Evet, biz de göreceğiz ve görerek hareket edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, umarım bu video size yardımcı olacaktır. Diğer sektörlerden de hisse yorumları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim.